Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyorum. İkinci bölümünde karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle evimizin ikinci katını atacağız. İkinci kat galiba şey olacak, yatak odası olacak arkadaşlar. Şimdi üste çıkmak için merdivenlerimizi yapalım. Bu arada skinimi değiştirdim. Şöyle göstereyim işte. Bence çok güzel. Böyle yaptım skinimi. Arkadaşlar şimdi merdiven yapacağız. Da merdiveni nasıl yaptığımızı unuttum ben. Şöyleydi galiba hatırladığıma göre. Çubuktan yapıyorduk galiba. Bir dakika arkadaşlar. Aynen. Çok çok. Biraz altmış dört stekten çubuk yapalım. dört tane oldu. Şimdi bunları şöyle çıkartalım arkadaşlar. Kıralım şu üst tabanı. Şuraya da koyduk mu? Tamam. Üst, bunun üstü slab'ti mi? Ya slab'ti ama bu üstü neyse oluyor. Olması zaten güzel bir şey. Bir kat çıkalım. Arkadaşlar bu videoda on yani on dakika olacak bu video. Aslında ben ikinci videoyu çekmiştim. Atacaktım ki dedi ki on dakikadan fazla. O yüzden yükleyemedi videoyu. O yüzden kusura bakmayın. Ama ilerledikçe, kanalımız ilerledikçe bence bu sayılar artacaktır. Çünkü her şey sizin için bu kanalda. Bir dakika.
Arkadaşlar bence evim güzel. Değiştirmeye düşünmüyorum. Zaten bu survival bölümünü bir en fazla otuz bölüm yaparım. Daha fazla yapmam. Niye diyecek sorarsanız diğer yani beni yormaya başladı ama ben hala direneceğim çünkü sizle birlikte olmayı seviyordum. Hani siz, sizin için videoyu atmayı, sizi güldürmeyi seviyorum ben. Bu yüzden bu işlere başladım dediğim gibi. İnşallah siz de beni seviyorsunuzdur. Sevmiyorsanız da olsun. Yine de izliyorsanız da güzel olur. Şimdi düştük arkadaşlar ya. Arkadaşlar şey diğer yani ikinci yaptığım videoda yemek bulmuştum yani gittim yemek buldum, sonra evi kaybettim, aradım aradım aradım, sonra buldum. Çok değişik maceralı şeyler oldu. Ama tabii ki ne yazık ki siz bunları izleyemeyeceksiniz. Çünkü videoyu atamayacağım. Atsaydım yani iyi olurdu. Çünkü şu an yorgunum ben de. Yorgun olayım ama sizin için uğraşıyorum sonuçta. Bu da beni daha çok mutlu ediyor. Kapatalım şurayı. Kaç dakika videomuz oldu? dört dakika daha var arkadaşlar. Kapayalım şu üstü. Arkadaşlar üstü slab'de mi kapatsam? Aynen slab'le kapatalım üstü. Slab yapalım yani yarım bloktan yapalım çatıyı. Çatı da yarım bloktan da ama bir şey olmadı. Yeter o kadar. Gördüğünüz gibi yarım bloktan ve şurada görünüyor.
Şöyle bir tavana çıkalım. Çatı gibi bir şey yapacağım çünkü. Heh, tamam. Kes. Arkadaşlar o videoda hayvan yani yemek bulduktan sonra maden de yapmıştım. Hatta şurada bir odunlu yer görmüşsünüz. Ora maden. Yani kapadım. Düşmeyeyim akşamlar oraya filan. O yüzden kapadım orayı. Bence iyi ettim kapamakla. Çünkü mesela canımız çok az. Sonra oraya düşüp ölebiliriz. Böyle bir risk, risk de var. O yüzden de kapadım. Çünkü oraya düşmek istemiyorum. Açıkçası bu yani. Arkadaşlar şimdi şuraya şöyle koydum mu? Tamam. Arkadaşlar bence slab, yani çatıyı slab'le yap yaptığımızda şey daha açık oluyor etraf. Ve bu arada slab'lerimiz yetmedi. Onu da diyeyim. Çok üstte. Arkadaşlar evden ses geliyorsa özür dilerim. Çünkü misafirlerimiz var. Yani misafir dolu hep. Bir beşten fazla çocuk var maşallah. Şunları kes kes kes. Şunları koyalım. Şurayı kapa. Tamam arkadaşlar böyle oldu. Cam da yapacağım. Şu ikiye iki bıraksak iyi olur. Tamam. Güzel. Eşit. Şöyle burayı kır. Güzel. Güzel oluyor.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ya şey, canavarları kapalı buldum çünkü ben video dışınca canavarları kapatıyorum uğraşmamak için. Yatalım bir. Videomuz kaç dakika oluyor? Arkadaşlar videomuzu bitireceğim birazdan. Hani az kaldı, hemen şu canları yapayım. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geleyim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ya da beğenmemeyi ha beğenmemeseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler.